Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bayağıdır PUBG Mobile'da video çekmiyorum. Bunu zaten görmüşsünüzdür. En son attığım video birkaç ay önce. Arkadaşlar bunun sebebi şu. Ben bir işe girdiğimden dolayı çok video atamıyorum. Çok da oyun oynayamıyorum. Şu an saatimiz 10.40. Çok da oyuna giremediğim için, yani ben o saatte çalışıp ustam şu an bir yere gitti. Yani daha doğrusu çalışanım şu an bir yere gitti. Ben dükkanda kaldım. O yüzden dolayı çok video atamıyorum bu ara. Kusura bakmayın. Şu anda yeni seviyeler kastık Allah'a şükür. Talha da geldi.
Yiğit abi ne oldu? Niye istek attın?
Bir saniye arkadaşlar. Dedim adım saniye. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Video çekme sebebini söyledim size. Ayrıyetten yeni sezon yenilendiği için kademem de düştü. Bununla ilgili sıkıntılarım var. Çok da video atamamamın sebebi o, çünkü çok da fazla giremiyorum bu ara oyuna. Profilimi değiştirdim gördüğünüz gibi. Bu yeni ünvanlar falan işte. Herkes olmuş hocam 60-70 seviye, biz kaldık burada. <laughs> Benim seviyeyle alakam yok arkadaşlar. Ben oynarım, oyunumu geçerim. Benim klanla alakam yok. Bu arada arkadaşlar yorumlarda önceki attığım TikTok videosunu sürekli yorumlara kaç kıyafetim var diye yazmışsınız. Sizi kırmıyorum, hemen bakayım. Oğlum nereden bakıyordu da unuttum onu valla. Hazine ha. Giysilerden 51 tane giysi varmış arkadaşlar. 11 kaskım, 38 tane başlığım, gözlüğüm falan. Gözlükler 10 tane varmış. Maskelerden 18, 32 tane kıyafet, 6 çanta, 21 don, pantolon yani. 15 tane, 10 bir de bunlar var. Silah olarak epey var arkadaşlar. AK'nin var. Bunlardan var. Bu üzerine yeni 3 seviye yaptım.
Yani şu anda gördüğünüz gibi bunlar var. Kar 98 ve ben bunları da yeni desenlerini çıkardım. Yani şu anda neredeyse oyunda bütün desenler bende. Desenlerle bir alakam yok benim. Ben desenlerle de çok oynadım yok. Ben sadece sezon RP'lerini alırım çıkarım. Gördüğünüz gibi. Bunların hepsi RP'lerden geliyor arkadaşlar. Yani benim çıkarmadım. Bakın bunların hepsi aynı. Araç olarak da iki tane aracım var maalesef gördüğünüz gibi. Yok 3 tane var aslında. Yok 4 tane. Bakın. Nereden baksan 4-5 tane var işte. Yoldaş olarak yok. Temp olarak. Yani şu araçları almayı çok istiyorum ama maalesef alamıyoruz şu anda. Yoldaş olarak hiçbir yoldaşım yok. Benim yoldaşım sizsiniz arkadaşlar. Bir de ödül yolları ve RP açtığımdan dolayı şöyle bir şey geldi bana geçenlerde. Şu anda burayı fulllemeye çalışıyorum. Alırsam bunu alacağım bu arada. En sonunda alabilirsem bunu alacağım. Çünkü bir burada var. Bir de burada olduğu için şu sonunda. Bir Optimus ve de Bumblebee almaya çalışacağım. Şu anda 110 UC'm var gördüğünüz gibi. Gidip de direkt bunu buraya harcamayacağım. Gördüğünüz gibi araçlar bunlar arkadaşlar. Yani ben açıkçası bayağı beğendim. Güzel araç getirmişler. PUBG Mobile bu ara işini yapıyor. Ama alacağım bir araç varsa o da bu arkadaşlar yani. Şu araç aşırı dikkatimi çekti. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet. Hoşça kalın.